Ya bir çikolatadan en fazla ne kadar koku gelebilir diyorsunuz ama bayağı bir koku geliyor. Oo, kokuya bak. Oo. Yer fıstığı aromalı diyor. Bunların sakızlarını kullanmak var.
Yerden yiyor.
Ay yer fıstığı evet. Fıstık harbi fıstık kokusu geliyor. Hem de bayağı bir fıstık. Nasıldı?
Allah bizim belamızı verdi. Vallahi verdi Allah. Şimdi merhaba arkadaşlar, yepyeni YouTube videosuyla karşınızdayız. Batuhan abi bugün ne yapıyoruz?
Abicim bugün Suriye'den gelen abur cuburları deniyoruz. Suriye'nin Suriye'nin en meşhur abur cuburlarını deniyoruz.
Benim ülkem. Ben, ben karışmayacağım.
Şimdi abicim. Şimdi abicim hangi abur cuburdan başlayalım?
Ee, en çok şunu merak etmiştim, şundan başlayayım.
Gel abi sen sabahtan yani iki üç gündür bunu çok istiyorsun.
Evet.
Deneyelim. Şöyle bir ürün arkadaşlar.
<laughs> Bir de onun değişiği var abi.
Dur.
O yeki bu tane. Heyecanlıyım arkadaşlar.
İnşallah zehirlenmeyiz.
İnşallah. Allah sen büyüksün.
Hani oğlum resimdeki gibi.
Aa bak içinde var.
Dur bakalım, dur bakalım. Isır bakalım.
Sıyıyor.
İlk senden ısır.
Hmm.
Oha yalan. Yemin ederim yalan. Dur şimdi ben bir tadayım.
Güzel.
Dur şimdi.
<laughs>
Arkadaşlar bunun bunun fiyatı iki liraydı ama bizim gözümüzde beş para etmez.
Beş para etmez. Ben de öyle demiştim. Bir, bir tane de içecek deneyeyim mi? <laughs> Arkadaşlar nasıl ben beni kusacak. Arkadaşlar
Geldim geldim. Arkadaşlar çok güzeldi. Evet geldim şu an.
çok kötüydü, sonra gitti çöpe attı.
Şimdi içecek deneyelim. Benim en merak ettiğim içecek bu arkadaşlar.
Evet. Bak benim de.
Bakın bu.
Bak benim de. Benim merak ettiğim şu.
Bunu bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Sonra da bunu deneyeyim.
Kokusana mı?
Ah.
Arkadaşlar burada intahi mışkifali yazıyor. Neyse. Şöyle dökelim bardağa. Şöyle al bakalım. bir, iki, üç.
Ah çok güzel. Ah.
Bu arkadaşlar beş liraydı galiba. Gerçekten hak ediyor. Gerçekten güzel. Az önceki gibi değil en azından.
Çok güzel.
Gerçekten güzeldi bu. Buna puanım onda on. Senin puanın kaç?
E, yüzde yüz. Bunu deneyeyim, çok değişik.
Ya Efe dur dur dur. Şu çok yoğurt ve otlar diye bir şey cipsleri var arkadaşlar. Böyle. Sen de merak ediyordun bunu.
Evet sonra. Ben şunu merak ettim.
Bunu bunu bir deneyelim. Bu nasılmış bakalım. Koklasana.
Oh.
Her şeyi beğenme Efe lütfen.
Oh, vallahi çok güzel.
Al bakalım abi.
İyi abi.
Ye. Ye bak, ilk sen ye bakayım, ilk sen ye.
Bildiğin şeydeki gibi bizim ülkemizde var lan bu.
Bizden çalmışlar o zaman.
Ha?
Yalansın.
Vallahi aynı o.
Dur şimdi ben deneyeyim bir de dur.
Baktım hiçbir değişiği yok. Bizim ülkemizde var.
Yani arkadaşlar on üzerinden beş hak ediyor en azından. Sen kaç veriyorsun on üzerinden?
Abi. Beş veriyorum.
Tamam. İdare eder bir cips.
Abi şu acılıyı deneyeyim mi?
Ha şimdi.
Ben bunu denemem.
Mega acılı dedi.
Ben bunu denemem.
<laughs> Buna mega acılı dediler arkadaşlar.
Abi
Mega acılıymış sözde.
ben bunu denersem ölüyüm.
Fiyatı da arkadaşlar beş lira, ucuz zaten Suriye ürünü.
Abi sen su getirsene.
Dur Efe, o kadar acı değildir. Deneyelim.
Ben denemem.
Evet, bir kere.
Su getir ölürüm.
Tamam ilk ben bakayım, ilk ben bakayım, dur ilk ben bakayım. Ye bana güven. Ye bana güven.
Bir kez yiyeyim.
Tamam. Lan ye, o kadar vallahi acı değil. Efe ye. Efe ye, vallahi acı değil.
Aa tadına baktım.
Arkadaşlar acılı macılı değil. Ee, bayatlamış ekşi bir tadı var.
Aynı olmaz.
beş lira hak, hak etmiyor. Eksi sıfır sıfır sıfır.
Abi. Şimdi dur ben de sirkeyi.
Ha şimdi. Bakın arkadaşlar sirkeliymiş bu. Gerçekten şöyle.
Sirkeyi.
Sirkeli arkadaşlar.
İlk, ilk önce ben deneyeceğim lan. İlk daha koydum.
Tamam bir tane hadi iddia koydum. İlk Çınar dönüyor arkadaşlar. Adam gibi tepki. Bilerek güzel deme lütfen.
Isıyı torbası. Ne sirkesi ya?
Neydi bu? Bakın dur şimdi bir de ben bakayım. Allah aşkına dur.
Eşli birazcık patatesi.
Dur.
Patates.
Allah'ım bunlar inşallah tarihi geçmemiştir. Baktık ama inşallah zehirlenmeyiz. Değil mi efendim?
Tamam ben şunu deneyeyim mi? Benim gözüm şunda kaldı.
Arkadaşlar e, sirke tadı geliyor gerçekten evet ama eksi sıfır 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 neyse nimettir.
Ben de benim gözüm şunda kaldı.
Hangisinde?
Şunda.
Da bunu da bir bakalım bunun tadına.
Sahile bak lan.
Bunun da bir tadına bakalım ama.
Bunlar özel. Bu arada bunlar e, Suriye'den gelmedi. Şaka yapıyorum lan.
<laughs> Arkadaşlar yarısı gitmiş. Evet. Oo, kokusu mokusu süper. Şimdi bakalım. Isır ısır abim.
Bir, bir yutuymuş.
Tamam ısır bakalım. Dili ısırmamış.
Atıyor.
Isır.
Oluyor. Hı?
Tamam ben de yiyorum.
Bir üzerinden bir. Mük muk muk. Bak benim gözüm, benim gözüm, benim gözüm şunda kaldı he.
Yani arkadaşlar idare eder. Yani yani idare eder.
Şu içecekte kaldı.
Bir içecek deneyelim.
Şimdi şunu deneyeyim abi lütfen.
Çınar bunu da çok merak ediyor arkadaşlar. Burada ne yazıyor? İntayı indirmiş gibi.
Ya o da Suriyeci bir yapıyor.
<laughs> Vallahi Suriyeci yazıyor. Çok merak ediyorum tadını. Oo, ağır, ağır bir kokusu var arkadaşlar. Çok ağır bir kokusu var. Aynı anda dur. Al bunu. Al bunu şimdi. Bekle.
Koklayacağım.
Evet dur.
Oo.
Diyorsun.
<laughs>
Dur. Arkadaşlar bildiğiniz e, suya gaz eklemişler. Ufak da bir tatlandırıcı. Yok. Yok yani. Le Cola daha iyi bu arada.
Abi.
Ha abi.
Şunu deneyeyim donut.
Ay şimdi arkadaşlar ha bunlar bak bizim donutumuzu da çalmışlar Yunanlılar gibi. İlahi bizim şeyimizi çalmışlar. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Bunlar da açılmıyor ya.
Bildiğin donut.
Ya bildiğin donut arkadaşlar. Ekstra bir şey yok.
Bir şey değil.
Şimdi ısır bakalım abi.
Kötü.
Yalansın.
Vallahi kötü.
Tamam inandım hadi. Şimdi ben bir tadayım bakayım nasıl.
Benim gözüm şu mavide kaldı.
Arkadaşlar yok. Yok yani tadı madı yok.
Şu maviyi deneyeyim mi?
Bunu mu denesek?
Heyecanlıyım oğlum bu.
Bu bu arada parçacıklı. Bunu deneyelim bakalım. Harbi, harbi bunu da çok merak ediyordum.
Geviş. İçine geviş giymiş.
Hayır bu parçacık. Vallahi. Abi bunun açılışı da çok farklı ya.
Tekne bak.
Bakalım nasıl. Al abicim hemen içme. Beni bekle. Beni bekle. Hemen içme lütfen. Hemen içme.
Ay bir kokusu var, çok güzel.
Dur.
Limon gibi bir kokusu var lan.
Of. Hadi iç abi. Aa, berbat. Aa berbat.
İçtiğime pişmanım.
Berbat. Şundan iç, şundan. Şundan iç, şundan iç, şundan iç. Oo arkadaşlar berbat. Yemin ederim berbat. Ne, ne tadı geldi senin boğazına?
Hadi. Ee, böyle şalgam gibi.
Bana da sirke karışık şalgam acı bir şeyler geldi arkadaşlar. Hiç.
Abi. Seni bunu deneyelim şunu.
Ha jelibon Çınar'ın en şey yaptığı karpuzlu diyor. Tabi bunlar bizim Türkiye'de de var ama tatlarını merak ettim. Bakalım.
Yaptık ya.
Al, dur lan.
<laughs>
Al abi. <laughs> Ve ben de bir alayım.
Çok güzel.
Oo güzel. Güzel.
Güzel ama.
Ama Haribo kadar güzel değil yani. Ama idare eder yani.
Bir tane daha yiyeyim mi?
Sonra bakalım başka ne var. Arkadaşlar burada kahveli sakız var. Ee, karanfil mi kahve mi?
Ne ala?
Ha tarçın aromalı, tarçın. <laughs> Tarçın aromalıymış. Şimdi bunu bir deneyelim. Bakalım tadına nasıl değil, nasıl. Oğlum, açamıyorum bunu arkadaşlar şu an.
Abi.
<laughs> Açamıyorum.
Alkışlıyorum çok güzel.
Efe bunu <laughs> açamıyorum.
<laughs>
Oo, kokusu şimdiden geldi. Yemin ederim şimdiden geldi.
Şimdiden gel bak, Allah şahidim ol.
Bir tane ben kendime bana vermiyor, kendine alıyor sadece ya.
<laughs>
Oo, çok ağır bir kokusu var. Yemin ederim.
Oo!
Çok ağır bir kokusu var. Çiğne, direkt çiğne. Efendim.
Gerçekten iğrenç.
Yo bence arkadaşlar güzel. Şöyle bir şey bence güzel. Ya en azından aroması güzel.
Hadi şunu deneyelim be. Bir tane var bunda.
En azından aroması güzel. Dur sakin ol koçum.
Açtım. Bunda iki tane var.
Sakin ol koçum.
Titliymiş.
Dur bakalım tamam dur.
Benim bu değil. E bu benim.
Hepsini yemeyeceğimiz için ısır. Isır bakalım. Bak biskolata. Gerçekten sen büyük bir yalancısın.
Benim külah abi külah.
Dur bakayım ben bakayım.
Hadi yapacağız da.
Arkadaşlar bu videodan sonra umarım zehirlenmeyiz. En büyük korkum o.
Komşu komşu. Çikolata. Bunu deneyeyim mi?
Ha geldim.
Ben bunu açayım.
Arkadaşlar gözümden yaşlar geldi. Çok güzel bir üründü. Mükemmeldi. Dur onu açma.
Al açtım abi.
Açtı artık.
Bu da biraz güzel ha.
Oğlum bunların kokusu niye bu kadar böyle çok ya? Aşırı çok kokusu var. Gerçekten aşırı.
Bunu atalım.
Ya bir çikolatadan en fazla ne kadar koku gelebilir diyorsunuz ama bayağı bir koku geliyor.
Oh.
Ben yiyeyim mi?
Ye. Ye.
Yiyeyim. Vallahi yiyeyim.
Metroya mı benziyor bizim metro? Hani var ya çikolata. Ona mı benziyor?
Evet.
Şimdi ben deneyeyim bakayım bir nasılmış.
Arkadan geliyor.
Tadı mı arkadan geliyor?
Hı-hı.
Nasıl tadı son? <laughs> Tamam Efe güzelmiş evet. Bizim çikolataya benziyor değil mi? Biraz beğendim.
Ya o da öyle yaptın.
<laughs> Evet kötü ama ne yapayım?
Hadi lütfen şunu deneyelim.
Dur noodle'ı pişir, pişirmemiz lazım. Noodle en son. Arkadaşlar bir de bunların böyle bir içeceği var.
Bunu şalgam dediler, bunu şalgam dediler.
Buna bir sürü şey dediler. Bilmem alkollü dediler, bilmem şey. Bunu deneyeceğiz.
Alkol mü ben onu içmeyeyim.
Hayır al alkol değilmiş ama araştırdım ben.
Aa!
Oo mü mükemmel bir kokusu var.
Benim için çok güzel, mükemmel. Ben bu benim olsun da.
Dur, evet dur içme hemen. Beraber içelim lütfen. Lütfen.
Muk.
Şimdi, şimdi ben bakıyorum. Parçacıklı bu da.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzelmiş. Beğendim.
<laughs> Ben bir de arkadaşlar yedim. Tıfı dedi, tıfı dedi.
Ha bak arkadaşlar kola aromalı sakız. Bunu da çok merak ediyordum.
Orada parçacık. Dilim o parçacık.
<laughs> Ya Allah'ım. Kola aromalı. Şimdi al zaten alacaksın canım benim, alacaksın.
Ay, bir tane de ben alayım.
Oo koklasana bir. Direkt kola tadı geliyor direkt.
<laughs>
Nasıl abi?
Çok güzel lan.
Güzel.
Güzel.
Vallahi güzel. Ha şunu deneyecektik. On üzerinden kaç veriyorum bu sakıza?
Binde bir.
<laughs> Oha. Ben on üzerinden on veriyorum. Güzel. Gerçekten aroması falan güzel yani.
Attım bunu çöpe.
Güzel. Vallahi güzel. Şimdi bizim Milka'nın
Midemde bir yayı uçtu arkadaşlar.
<laughs> arkadaşlar Çınar zehirlenmiş. Şimdi Milka'nın böyle çakması
İneğin ne? Bu ineğin ne etinden yapılıyor? Memesinden. Ya.
parçalanmış arkadaşlar. Size tam göstermek isterdim ama parçalanmış.
Ben bunu ben yiyeyim. Hmm.
Nasıl?
Mık.
Beğendim gerçekten.
Beğendim.
Eh diyelim.
Şimdi
En çok şunu merak ediyorum.
ben de tam bunu alacak olduğumu.
Yemin ederim. Ama açacak nerede? Ha, açacak cebimdeymiş. Arkadaşlar şöyle ballı bir şey. Soda galiba. Bilmiyorum, yemin ederim hiç bakmadım tadına. Bunun için bir tadına bakalım.
Vallahi hiçbirine bakmadık. İlk daha yeni pakette. Oo.
Ha dur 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 dur. Nasıl? Delikanlı ol.
Tali Toda bildiğin.
<laughs> Çınar verme şimdi ben bir içeyim bakayım.
Bildiğin Tali Toda. Bildiğin Tali Toda ya. Al şunu ya.
Baldan çok zencefil tadı geliyor. Garip. Hafif de ekşi. Bunların inşallah tarihi geçmemiş.
Arkadaşlar bu da ne diyor biliyor musun? Kayıptım fakir. Bunu yiyeyim mi?
Garipsin fakir yazmıyor Efe. Bu da az önceki, ha üstünde bunun Nesquik ne varmış, o değişik bir şey.
Ne diyor?
Buna bir bakalım. Bunu da çok istedi bu beyefendi. Bakalım bir tadına.
Hiç cips denemedik. Deneydi.
Böyle.
Oo yedi.
Is, ısır bakalım. Nasıl?
Aynı.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Aynısıydı o, hani denemiştik ya bir tane başta. Onunla aynı. Böyle arkadaşlar. Çınar açtı ama. Bu neli bu?
Çilekli.
Çilekli ya da frambuazlı. Nasıl? Nasıl?
Bizim birindeki dide kulakta.
Dido frambuazlı.
Doğru ben.
Gerçekten Dido frambuazlı. Çocuk doğru söylüyor. Fark yok yani, öyle amşan bir şey yok.
Ya bak şu içeceği deneyeyim mi?
Aa, çikolata acıymış. Biraz acı tat geldi bana.
Ne yapıyor lan?
Ne bileyim. Aa, gerçekten acı tat geldi.
Enerji içeceği.
Oo. Ha, bir de bunların çok meşhur enerji içeceği var arkadaşlar. Şöyle Bir Western böyle bir şey yazıyor. Efe, harbi bu çikolata benim ağzımı yaktı ya.
Mustafa Ali.
İşte bunu deneyeceğiz. Bakalım bu nasılmış.
Ölecek. Bayrak.
Çınar, bu videodan sonra hastaneye gideceğiz büyük ihtimal. Efe sen bundan fazla içmiyorsun, bir yudum içiyorsun sadece. Bir yudumdan fazlasını görmeyeceğim. Çünkü e, bilmiyoruz ne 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 değil. Deniyoruz sadece, tadına bakıyoruz.
Ya bildiğin birinden, birinden aldığını unut ya. İçmiyor. Bildiğin birinden aldığını unut.
Bizim bizim enerji içeceklerimiz de aynı.
Vallahi yani.
Aynı Red Bull, Red Bull falan aynı zaten. Yok ekstra bir şey yok yani. Ne deneyelim? Aç onu.
Tamam açayım mı?
Aç abicim.
Şöyle açayım. Bakalım.
Şöyle arkadaşlar böyle bir şey yazıyor. Bilmiyorum nedir ne değildir. Hiç bilgim yok. Çünkü süper tat peynir popcorn yazıyor.
Ben açayım.
Peynirli mısır galiba. Nasıl?
Bak.
Her şeye mük diyor. Her şeye mük diyor. Ben anlamadım ki ya. Oha yani.
<laughs> Çok güzel. Benim götürüyorum meyve tadı da ya.
Güzelmiş. Mısırlı güzel. Peynirli pardon.
Ben, ben bir tane daha yiyeyim ya.
Peynirli mısır güzel.
Bu çok güzel.
Bir de bu marshmallow var.
Marshmallow.
Jelibon sandım ben bunu. Marshmallow'muş.
Bir çikolata.
Buna. Oo, kokusuna bak. Hayır, kokusuna bak. Kokusuna bak. Nasıl?
<laughs> Bildiğim marshmallow.
Nasıl kokusu? Çok güzel kokuyor değil mi? Evet, ben de baksam tadına bir. Tamam.
Ben
Tamam.
bakın.
Ben de hiçbir şey beğenmem arkadaşlar. Gerçekten yani sizde varsa Suriyeli marketi gidin bakın.
Abi şu meyve suyu içelim lan. Benim için çocuk için.
Gel efendim.
Bunu bardağa bir yere koyayım.
Şöyle meyve suyusu var.
Bardağa bir yere.
Mango Harvard yazıyor.
Mango.
Mangoluymuş galiba. Bakalım bir tadına neymiş ne değilmiş. Aç. Açıl. Lan aç. Heh. Al, al bakalım diyordum abim. Bu nasıl bir koku?
O zaman ben içebileyim.
Dur.
Ben içebilirim.
Vallahi içme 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 istemiyorum içmeni. Neyse. Pizzalı arkadaşlar. Şöyle söylerim bir dahakine.
Bir dakika söyle yok yok açıyorum.
Şöyle pizzalı. Bakalım bakayım neymiş ne değilmiş. Şöyle yuvarlak bir şey. Al bak bakalım.
İşte.
Yani onda bir beş hak ediyor. Güzel.
İşte.
İşte.
Arkadaşlar böyle
Bu sanırım kıymalı mı, lahmacunlu mu, zahtar yazıyor.
lahmacun, lahme.
Zahtar aromalı yazıyor. Bilmiyorum neli. Oo, kokuya bak. Oo. Nasıl? Ciddi. Böyle bir şey çıkıyor.
Kahve lan. Skybox'taki kahve.
Neredeki?
Skybox.
Tamam. Ha şimdi evet. Bunu unuttuk bunu. Bunu unuttuk. Böyle. Bana niye böyle sarılıp duruyor ya? <laughs> Recep İvedik sahnesine döndü. Her işi reklam el denemişiz.
Ha, evet. Recep İvedik de Anton'u başlıyormuş.
Nasıl içiyorlar bunu ya? Nasıl içiyorlar bunları ya? Allah'ım sen affet.
Onu sana koklayayım.
Bildiğiniz vişneli meyve suyu.
Geç, geç. Sıfır üzerinden sıfır üzerinden sıfır veriyorum.
Sen oğlum bir beğenin beğenmiyorsun anlamadım ben seni. Nasıl bir çocuksun? Bizim arkadaşlar Türkiye'de de var böyle bir şey. Buna bakacağız nasıl?
Dursana abi.
Efe açayım, Efe açayım bir. Bak abicim.
Tamam, bir, iki, üç de koyduk. Bir, iki, üç.
Çok ağır. Hepsi böyle çok ağır kokuyor ya.
Ay bu.
Böyle. Al bakalım. Al Efe. Isır. Gerçekten mükemmel mi?
Mükemmel. Ben de iddia gitti. Kahveyi al lan.
Güzel. Güzel.
Kahveyi al lan. Benden günah gitti. Kahveyi al.
O sakızlardan arkadaşlar dört tane vardı. iki tane kaldı. Bu neliymiş? Karışık meyve aromalı şeker balonlu sakız. Şöyle arkadaşlar. Bilmiyorum.
Oh. Buna yazdığın için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bakmayın.
Efe. Neyse. Çikolatanın tadı sonradan geldi.
Ne ya? Bir de ver ben açayım.
Dur. Dur.
Ben.
Ben alayım da ben alayım bir tane. Dur dur dur. Bir, bir tane mi alayım ne olur?
Dur ben de alayım, ben de alayım.
Adamların kokusu kokuyor. Yemin ederim adamların kokusu kokuyor.
Al, al.
Bence güzel.
Bence kötü.
Dedikten beş saniye sonra ben.
Kahveyi al lan, benden kahveyi al.
Ha, bu bunu istiyor bunu. <laughs> Bunların meşhur kahvesi arkadaşlar.
Seninle evlenebilir miyim?
<laughs> Ya yürü git Çınar ya.
Bardağı koy. Git.
Dur oğlum bunu nasıl açacağız Efe? Bu Efe zor açılan bir ürün.
Arkadaşlar bir tane cips aldım. O da ketçaplıymış.
Vallahi açılmıyor ya. Oo bak çok garip, çok enteresan bir açılış stili var. Şöyle. Evet, denemek istediğin emin misin abim?
Öyle bir Evet. Ben de bakayım onu bir.
Tam çok gelmedi. Bildiğin kahve kardeşim.
Nasıl? Dur dur dur.
Acı acı.
Acı mı? Bakalım.
Şu neymiş? Aa bak bu da ballı. Bak bunda da bal var.
Bu da böyle Suriye yazıyor. İntayı mintayı anlamıyorum hiç. Bağlı resim falan var. Bilmiyorum, bakacağız.
On bildiğin bu. On.
Bildiğiniz halde. Vallahi ne kokusu var ne bir şey.
On.
Bizimkilerle aynı.
Bildiğin on.
Dur şu sakızın ne olur.
Şu.
Sakızın bunu deneyin. Lütfen.
Ya ne? Ya ben çocuğum ama.
Lütfen. Tamam hadi bak. Bak neyi kullanıyor ya.
Arkadaşlar şöyle.
Şöyle.
Ben açayım.
Aç bakalım.
Aa çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar bu arada hepsinin fiyatlarını söylemiyorum çünkü biliyorsunuz ucuz. Öyle ağam şam pahalı bir şey yok. En pahalı şey on lira mıydı neydi? O da sanırım şuydu. Nasıl?
Sen daha iyi mi? Çok lazım.
Ye ye. Bildiğiniz ketçaplı cips, ekstra bir şey yok. Yer fıstığı aromalı diyor. Bunların sakızlarına güven var.
Yerden yok.
Ay yer fıstığı Efe. Fıstık harbi fıstık kokusu geliyor. Hem de bayağı keskin. Böyle. Nasıldı?
Allah bizim belamızı verdi. Vallahi verdi Allah.
Ya güzel yani. Yer fıstığı tadı geliyor. Ne? Yer fıstıklı sakızdan ne çıkabilir? Bu var Black. Sanırım bitterli.
Ben şunu deneyelim bak.
Ha bir de son içecek bunu deneyeceğiz ama dur bunu bir deneyelim. Bu... <laughs> Tövbe estağfurullah.
Mehmet Ali.
Dene abi.
Benim kaleyin aynısı. Aynısı. Ekleyeyim şey yok.
Arkadaşlar bunların tadı yemin ederim sonradan geliyor. Kim dedi bize bu videoyu çekelim diye? Kim dedi? Lan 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 Allah kahretmesin.
<laughs> Allah. Onları da bir de annemin.
Oo bu da sanırım enerji içecekleri. Dur Efe.
Oh.
Beni her, lütfen beni her fırsatta öpmeye çalışma.
Şöyle de. Ayıptır söylemesi de.
Abi de bu pahalıydı sanırım. İşte enerji içecekleri pahalı oluyor genelde. Tam fazla içme. Nasıl?
Bunun aynısı.
Aynı mı?
Evet.
Ha, bırak o zaman ben bakayım bir de.
Bırak bunu değil. Aynı.
Aynı enerji içeceklerin hepsi aynı zaten abicim. Ekstra bir şey yok yani.
Şimdi. Şimdi.
Bunu nasıl yapacağız biliyor musun şimdi? Videoyu burada durduracağız. Bunu yapacağız. Bunu yerken videoyu başlatacağız. Arkadaşlar e, şimdi
Şey. İçinden kaşık çatal da çıktı.
biz bunu yaptık.
Öyle.
Gerçekten çok keskin bir kokusu var. Zaten o da e, Suriye kokmuştu. İşte temizledim odayı falan.
Yapacak.
Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah zehirlenmeyiz bu videonun sonunda.
Birlikte. <laughs>
Nasıl? Hepimizi yeme bir tane. Nasıl?
Evet o. Tam tadını göremedim. Tam tadını göremedim.
Yok. Sen yemeye devam et. Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.